Afrika, kara kıta, yüreği güzel insanların memleketi. Öyle sömürülmüş, öyle sömürülmüş ki, toprağı sömürülmüş, insanlığı sömürülmüş, gönlü sömürülmüş, zihni sömürülmüş, kalbi sömürülmüş. Ancak özellikle Anadolu'dan ve İstanbul'dan, yani Türkiye'den Afrika'ya seferler başlayınca senaryo yeniden yazılıyordu. Ramazanlarda ve kurban bayramlarında Türkiye'den akın akın insanlarımız şimdi Afrika'ya gidiyorlar, orada çalışmalar yürütüyorlar, insani yardım çalışmaları yürütüyorlar. Bir gönüllü, bir kuruluşlardan bir gönüllü arkadaşımız anlatıyor. Diyor ki, bize dediler ki Ramazan'da Afrika'ya gitmek ister misiniz? Neler yapacağız? Afrika'da gıda dağıtımları yapacaksınız, iftarlar yapacaksınız, ziyaretler yapacaksınız. Biz de neden olmasın, nereye gideceğiz peki? O güne kadar hiç ismini duymadığım Burkina Faso diye bir ülkeden bahsettiler. Hiç ismini duymamıştım bu ülkenin. Hazırlıklarımızı yaptık bizler. Efendim yola çıktık. Uçakla yaklaşık altı buçuk saatlik bir yolculuktan sonra ülkenin başkentine indik. Arkadaşlarımız bizi karşıladılar. Ee, gönüllü olarak üç arkadaşız. Aramızda efendim o onlar Fransızca konuşuyorlar maalesef. Ee, öylesine sömürülmüş ki dedik ya. Bizi karşıladılar. Araçlara bindik efendim. Misafir olacağımız yere gittik. O akşam başkentte kaldık. Ertesi sabah e, gıda dağıtımları yapacağımız ve iftar edeceğimiz e, kasabaya doğru yola çıktık. dört beş saatlik bir karayolculuğu böyle araç aracımız adeta bata çıka, e, yol dediğimiz bir şey yok. Sadece bir çizgi, efendim asfalt vesaire hak getiren. Tabii oruçluyuz, hava sıcak. Birkaç saat sonra biz o gideceğimiz, iftar edeceğimiz yere vardık. Daha önceden oraya, o kasabaya gidilmiş. O kasabada güzel bir mescit yapılmış. Önünde de güzel bir su kuyusu açılmış. Orası tam bir hizmet merkezine dönmüş. Yani Afrika'da bir mescit, önünde bir su kuyusu varsa bir kasabada orası güzel bir hizmet merkezidir. O akşam o mescidin bahçesinde kalabalık bir oruçlu grubuna inşallah iftar vereceğiz niyetiyle oradayız diyor.
Ee, yakınlardaki, uzaklardaki köylerden insanlar e, bölük bölük geliyorlar. Akın akın geliyorlar. E, iftara birkaç saat kala o özellikle köylerden gelen insanlar e, bizimle musafaha yapmak istedi. Biz de hemen arkadaşlarımızla sıraya girdik diyor. Üç arkadaş. Yanımızda işte yerel kuruluşun görevlisi var. Biz arkadaşımızı anlatıyoruz. Tercümanımız Fransızca oradaki kuruluşun temsilcisine. O da yerel halkla konuşuyor. Musafaha başladı. Böyle uzun bir efendim sıra. Geliyorlar, sarılıyoruz, musafaha ediyoruz. Geçen arkadan tekrar o sıraya ekleniyor. Bir türlü musafaha bir türlü bitmiyor. Bir kısım insanlarla ikinci defa, üçüncü defa efendim sarıldık, musafaha ettik. Yanımdaki tercüman arkadaşımıza dedim ki, bir sorar mısın dedi, bunlar ne yapıyor böyle? Sordu, dedi ki, bir, bunlar ne yapıyor dedi. Yani bir, iki defa, üç defa musafaha yapan oldu. Sarılan oldu. Tebessümle dedi ki, yarış ediyorlarmış. Ne yarışı? Beyaz bir Müslümana kim daha çok sarılacak yarışı. O köylüler ömürlerinde ilk defa beyaz bir Müslüman görüyorlar. Onlar diyor yarış ediyorlar. Deyince bir taraftan tebessüm, bir taraftan mutluluk ama bir taraftan da diyor bizi böyle hüzün kapladı. Neden bu kadar geç kalmışız biz? Neden bu topraklara daha önceden gelmemişiz diye kendi kendimize hayıflanmaya başladık. Bu vesileyle işte biz musafahayı bitirdik, geçtik, ezan okundu, birlikte iftarımızı yaptık. O gelen bütün köylülere daha önceden hazırlamış olduğumuz kumanyalarımızı verdik. Ellerinde meşalelerle onları uğurladık. Ancak yaşadığımız bu olay çok etkilemişti beni. Acaba daha sarılmayı bekleyen, daha selam vermeyi bekleyen ne kadar insan vardı? Kaç bin, kaç on bin, kaç yüz bin Müslüman hala yol bekliyordu, yol gözlüyordu. Gönül coğrafyamızda bizleri bekleyen, bağırlarına basmak isteyen, bizlere sarılmak isteyen, o sömürülmüşlüklerini bir nebze olsun azaltmaya çalışan yüz binler, milyonlar bizi bekliyor. Mesuliyetimiz büyük. Allah yar ve yardımcımız olsun. İnşallah her daim gönül coğrafyamızda ümmet bütünleşmesini dünyada, aynı şekilde ahirette de yapmayı bize nasip eylesin.